Oh be, ne güzel bir gün bugün. Gene güneşli bir gün. Artık yaz da geliyor. Ben bir tatile çıksam iyi olacak gibi. <laughs> Şöyle güzel bir tatil yapmak istiyorum. Canım güzel bir tatile gitmek istiyor. Ve yepyeni bir tane adaya uçuş bileti aldım arkadaşlar. Bugün oyunda adaya gideceğim. Yani yani oyunda adaya gidip tatil yapmaya çalışacağım. Çok heyecanlıyım ya. Panda'ya söyleyeceğim ama Panda da gelir mi bilmiyorum. O YouTube'a video falan çekiyor genellikle. O yüzden belki o gelmeyebilir arkadaşlar. Ama ben kendimi güzel bir ada tatili yapmak istiyorum. Ee, çıkmadan önce ne yesem acaba? Hmm, tamam şunu seçeyim ya. Güzel bir makarna yiyeceğim. Canım güzel bir makarna çekti. Arkadaşlar o tatil çok güzel bir tatilmiş. Adaya gittiğinizde böyle deniz kenarında falan tatil yapıyormuşsunuz. Yani abi muazzam güzel bir şey ya. Evimde artık geçireceğim kısa süreli vakitler. Ben de evimin tadını çıkartsam iyi olur. Yani gene haber kanallarında haber var. Aa, benim sevdiğim şef çıkmış. Gene yemek yapıyor. Mücahittin abi, Mücahittin abi, baba baba Mücahittin abi tavayı mavayı atıyor. Geçen Mücahittin abi özenip yemek yapayım değil mi? Yemeği yaktık da neyse. Şimdi şöyle telefonumuzu da bir açalım. Panda ne yapıyor acaba gerçekten bilmiyorum. Panda'ya da aslında mesaj mı açsam acaba? Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Evet. <laughs> Çok iyi. Tatile giden ben. Woohoo! Tatile giden ben. Sen pandaya gönderin bunu, pandaya göndereyim. Ve gönderdim. Yes. Şimdi ne yapalım? Ee, uçak kalkana kadar şöyle bir tane ne yapsam acaba? Hmm, akıllı telefonumdan bir tane oyuna gireyim. Uçak kalkana kadar oyun oynasam iyi olur. Ha, balon oyunu oynak. Balon oyunu, balon oyunu. Hop patlattım. Hop patlattım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bouncy Bird oynayayım ya. Bu oyun daha iyi. Ay ay ya bu oyun ne kadar zor ya. Bu oyun çok zor ya. Evet. Hadi kuş. Zıpla kuş. Tamam. Evet. Aradan geç. Geç. Gerçekten zor bir oyun. Hadi hadi. Aa, gidiyoruz. Vay be. Geçen sefer ilk oynadığımda bu oyunu çok kötü oynuyorum ama şu anda çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Aa, hayır ya. Neyse ya. Akıllı telefonumun şarjını bitirmeyeyim. Ee, televizyonumu kapatma zamanı. Turn off. Bu bir Kore yemeği sanırım arkadaşlar. Şöyle. Oo. Vay, tadı on numara olmuş he. Mücahittin abi izle izle yemek yapmayı öğrenmişim demek ya. Artık evimde geçireceğim son vakitler ve bu ev gerçekten çok güzel bir ev arkadaşlar. Havuz da çok güzel. Yani gene bir ev değiştirdim abi. Yeter artık dediğinizin farkındayım. Ama ben bu evde çok mutluyum arkadaşlar. Ah, şuradan da ışıkları mavi yapıyorum böyle. Çok güzel oldu. Bazen yeşil yapasım geliyor arkadaşlar. Yeşil oluyor. Of çok iyi. Yeşil yaptığınızda zombi suyu gibi oluyor gerçekten. Beyaz yaptığınızda da kar yağmış gibi oluyor bak. Bembeyaz yaptığınızda böyle buzlu su gibi oluyor. Yazın sıcaklarda çok iyi oluyor arkadaşlar. Evimden memnunum yani kısacası. Gitme zamanı, gitme zamanı. Zaten kapalıymış. Close. Çantadan hemen valizimi çıkartayım arkadaşlar. Artık valizimizi de alma zamanı. Oba! Gidiyoruz. Tatile gidiyorum. Tatile gidiyorum. Tatile gidiyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> Yes! LifeTogether. Okay. Gitme zamanı. Arabam, arabam, arabam. Arabamı da çok özledim bu arada. Uhu. Şuranızı üç yüz yap abi. Aha, aha pandanın yanına geldik. Şuraya park edeyim. Belki panda da gelmek ister arkadaşlar. Bilmiyorum gelir mi ama o bu evde çok mutlu. Bakar mısınız abi? Adamın evinde basketbol sahası var ve okyanus arkadaşlar. Oturuyor içeride, oturuyor içeride.
Komşu. Kapıyı aç komşu. Aha. Dostum selamünaleyküm. E sen niye gene nereye gidiyorsun ya? Ben tatile gidiyorum Panda. Panda yepyeni bir tane ol sen ne yaptın? Bir sürü yemek yiyor arkadaşlar. Abo. Dostum bunları da yeni pişiriyorum. Abo sen ne yapıyorsun çocuk sen? Zaten kaç kilo bari çok kilo alacaksın sen. Ben döndüğümde büyük ihtimalle şişman panda olacak. Dostum benden. Şimdi ben tatile gidiyorum. Oyunda havalimanına gelip uçak biletimizi gösterdiğimizde bizi adalara ışınlıyormuş panda. Dostum ee? Sonra ben adalara gideceğim. Adalarda keyif yapacağım, tatil yapacağım. Sonra döneceğim. Dostum vallahi emanet ol. Tamam dikkat edeceğim, merak etme, sen de kendine dikkat et şehirde. Bak mister Black bir şeyler yapabilir, dikkat et tamam mı? Dostum mister Black'i yok ettik artık, o bir şey yapmaz. Tamam gene de dikkat et, mister Black bir şeyler yapabilir. Sen de bizim Mücahittin abi açmış. Yemek Mücahittin abi açmış. Hadi görüşürüz Panda. Bu arada senin evi de bayılıyorum ya. Panda evi gerçekten çok güzel. Neden diye sorarsanız aşağı indiğinizde odalara bak arkadaşlar. Allah pardon. Dostum izin aldın mı? Tamam tamam pardon, sadece gösteriyorum. Çocuğun suyun altında böyle izlediği balıkları izlediği bir cam fanusu var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok iyi bir evim var ya. Dostum hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz Panda. Allah'a emanet ol. Ben havalimanına gidiyorum. Wow, wow. Tatile çıkma zamanı. Heronpuppy abi tatile gidiyor tatile. Sana oradan kart atarım. Dostum tamamdır. Woohoo. Havalimanına gitme zamanı dostum. Oo, araba çok iyi gidiyor arkadaşlar ya. Aşağıya doğru ineceğiz. Eee, oh, oh, oh. Yavaş yavaş yavaş. Abi bu araba, bu araba çok hızlı ya. Gitmeden önce şurada arabamı da bir yıkatayım da. Arkadaşlar gitmeden önce şurada arabamızı da yıkatalım. Heh. Lamborghini'mizi yıkatalım. Allah arabanın içindeyken girdik ama neyse, üstü açık arabada neyse ben de yıkanacağım galiba arkadaşlar. Allah ben de yıkanıyorum galiba. Havalimanının otoparkına koyacağım. O zaman hiçbir şey olmaz uzun süre kalacağı için. Oh jantlarımızı şöyle su tutsun. Şu arabayı çok beğeniyorum ya. Allah fırça geliyor. Anne bu ne? Çok güzel. Çok güzel ya. Kurutma. Aha. Aha. Şöyle tozlarını da alıyor yan taraftan. Abi araba parladı. Çıkınca araba nasıl görünecek çok merak ettim gerçekten. Kurutma makinesiyle kurutuyorlar ya. Bu yıkamacıyı çok beğeniyorum gerçekten ya. Bu yıkama işine mi girsek bu oyunda, ne yapsak? Şu oyunda yıkama işine girip iyi para kazanabiliriz arkadaşlar. Wow! Arabanın üstü parlamaya başladı. Arabayı hiçbir yere vurmadan hemen havaalanından park etmeliyim. Araba çok güzel oldu. Arkadaşlar parlıyor. Çok güzel parlıyor. Şimdi daha başka bir şey almayacağım şehirden falan. Yanlış yere doğru gittik. Şuradan gidelim artık. Ve yolculuk başlasın. Yavaş. Sakin Heron Baba, sakin. Şuradan döneceğiz. Oo, arabam hala parlıyor arkadaşlar. Uzun süre bu üstünde kalır diye düşünüyorum. Şurada dışarıya park edeceğiz ama bunun kapalı otoparkı yok çünkü bu havalimanının. Oradan girmeyelim. Uçak geliyor. Şöyle. Evet, teşekkür ederim efendim. Ee, indirme bindirme alanı diyor. Şuraya park edersem galiba arabamız gelene kadar inşallah hiçbir şey olmaz. Tamam. Araba çok güzel. Artık tatile çıkma zamanı. Heronpuppy abiniz tatile gidiyor. Bakın arkadaşlar şu yeni ada tatili nasılmış görmek istiyorum ya. Çok çok merak ettim harbiden. Wow, havalimanına girdim arkadaşlar. Şimdi ben Bora Bora'ya e, Bora Bora'ya gitmem lazım galiba. Countdown diyor. E, Bora Bora. Bora Bora'ya buradan gideceğiz. Bora Bora'ya buradan gideceğiz büyük ihtimalle. Evet.
Bo Bora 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 Bora. Yes! Girdim. Woohoo! Başlıyoruz. Tatil başlıyor. Tatil başlıyor. Ha, dedektörden geçeceğiz. Tamam. Mer merhabalar. Mer merhabalar efendim. Merhabalar.
Ee, devam et.
Tamam, devam ediyorum abi. Clear. Tertemizim. <laughs> Valizimi de o taraftan verdim. <laughs> Görüşmek üzere abi.
Hey sen, adın heronpuppy mi?
Evet abi, adım heronpuppy. Ne oldu?
Hey heronpuppy, şuradan içeri doğru gir. Beni takip et, arka odaya doğru gel.
Ne oldu ki abi? Ee, bir şey mi oldu?
Beni takip et.
Tamam. Arkadaşlar ne oluyor? Evet memur bey, ne oldu? Ee, üstümden bir şey çıkmadı. Yani güvenlikte herhangi bir sıkıntı falan olmadı. Metal de- dedektörüm falan da yok. E, sıkıntı nedir acaba?
Seninle ilgili e, bir tane ihbar aldık. Bir evde hırsızlık yapmışsın.
Hayır, ben bir evde hırsızlık falan yapmadım. Ne oluyor arkadaşlar? Ya ben bir evde hırsızlık falan yapmadım ki.
Bilmiyorum evlat, seninle ilgili bir tane ihbar var. Senin buraya gelmeni bekliyorduk. Geldiğin anda seni alıp karakola götürecektik.
Ya ben uçağımı kaçıracağım ama.
Ne uçağından bahsediyorsun? Tutuklanacaksın.
Ne? Ne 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 yaptım ki?
Ellerini uzat.
Abi tamam. Tamam. Arkadaşlar ne oluyor? Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım abi. Ne yaptık arkadaşlar? Ben bir şey yapmadım ki. Beni niye tutukladılar? Gerçekten hiç anlamadım. Yani benim yaptığım bir şey yok. Hakkımda bir ihbar yapılmış, hırsızlık falan denmiş arkadaşlar. Ya ben hırsızlık falan yapmadım yani. Bir şey yapmadım. Abi gerçekten bir hata var galiba.
Karakola gittiğinde bunu sonra öğrenirsin oğlum. Karakolda bakarsınız.
Abi ya tatile gidecektik ya. Pandayı falan aramam lazım. Arabam orada kaldı dışarıda. O mavi renkli araba benim.
Tamam, araba orada kalsa sıkıntı yok. Arabayı arkaya bin.
Tamam. Gidelim. Oh pardon, yanlışlıkla oraya bindim. Özür dilerim. Oturdum memur bey, gidebiliriz. Ne olacak ya?
Tamam, işte geldik. Hadi in.
Tamam. İndim. İndim memur bey, gidelim. Sheriff Station. Ne olacak?
Arkadan zindana gidiyoruz, gel.
Ne? Hapise mi düştüm ben ya? Ya. Ya ne oluyor?
Şuradan kıyafeti hemen giy.
Giydim. Tamam tamam efendim. Efendim ben bir şey yapmadım. Gerçek söylüyorum, bir şey yapmadım.
Arkadaşın gelecek, ifadeni alacağız sonrasında da. Hadi geçmiş olsun. Bence uzun bir süre yatarsın burada.
Hayır ya lütfen. Lütfen ya lütfen. Hayır arkadaşlar, başıma gelenlere bakın. Havalimanından yola çıkacaktık. Başımıza gelenlere bakın arkadaşlar. Umarım panda haber alır da buraya doğru gelir. Yani ben bir şey yapmadım. Bu işte bir iş var ya. Ah başıma gelenler. Ah başıma gelenler. Ah başıma gelenler. Dostum uyan dostum, ben geldim. Ne oluyor ya? Rüyamda pandayı mı görüyorum? Dostum uyan kalk, ben geldim. Ah. Ah.
Ah, ah. Panda. Dostum ne oldu? Dostum niye böyle bir şey oldu? Bilmiyorum Panda. Havalimanına giderken beni aldılar. Hırsızlık yapıldığını söylediler. Ama ben hırsızlık yapmadım. Yani bir şey yapmadım. Uçağa tam bineceğim zaman polis getirip beni buraya kapattı. Dostum mister Black'in işidir dostum. Kesin iftiradır var ya. E, dostum iyi misin? İyiyim. Burada oturuyorum işte, tuvaletteyim. Ellerimi yıkayacağım bir lavabom var. Başka da yatağım var. Başka hiçbir şey yok. Kötü haldeyim aslında birazcık ama iyiyim de. Dostum sıkı dur tamam mı? Kendini bırakma. Tamam. Tamam Panda. Dostum videoyu like atsınlar, moralini yükseltsinler. Her like sana bir moral olsun. Tamam. <laughs> Belki her like bana bir moral olur da mutlu olurum be. Like atan herkese teşekkürler. heronpuppy abinize destek vermeyi unutmayın. Tamam o zaman ne yapacağız? Dostum şimdilik burada bekle, çözeriz belki. Tamam. Gidiyor musun? Dostum gidiyorum. Tamam. Görüşürüz Panda. Arkadaşlar benim buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım. mister Black'in yaptığını düşünüyorum. Geçenki bölümde izleyenler bilir, mister Black bize bir tuzak hazırlamıştı. Bunun da mister Black'in yaptığını düşünüyorum. Ama benim burada hapishaneden kaçmam lazım. Bir yer, bir yol bulmalıyım yani. Buradan çıkmanın bir yolu, tuvaleti falan kırıp çıkabilir miyiz acaba? Eğer dışarı çıkarsam bu hırsızlık olayını çözerim diye düşünüyorum. Ne olabilir? Şöyle kapıyı açabilecek küçük bir şeye ihtiyacım var. Yani bir kaşık gibi bir şey bulursam belki kapıyı açabilirim. Ha, bu da olabilir. Açabilir miyim acaba? Hadi. Hadi. Aa, şu kapının içine soksak. Hadi be. Aha açtım. Açıldı. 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 Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar hemen çıkmam lazım. Yangın alarmı çalıştır. Yangın alarmını çalıştır. Start fire. Eğer bunu açarsak belki dikkatleri başka yöne doğru dağılır ve ben de o sırada hapishaneden kaçmış olurum. Hadi lütfen. Evet. Evet. Evet.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hapishanede yangın çıktı.
Kaç. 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 Çıktım. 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 Çabuk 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 çabuk. Hadi. Bana bunu kim yaptığını bulmam lazım. Gazla. Olamaz. Olamaz. Uzaklaş. Ne oluyor abi? İtfaiye istasyonunda bir şeyler oluyor. İtfaiye istasyonundan ses çıktı. Pandanın yanına doğru gidip bunu pandaya sormam lazım. Bu işi ancak panda ile birlikte çözebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu pandaya söyledikten sonra bu işi hallederiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi panda. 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 Sen ne yaptın? Hapishaneden kaçmış mı? Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç, çabuk kapıyı aç. Dostum sen ne yapıyorsun dostum? Allah sen ne yapmasın, oyunu birbirine karıştırdın. Panda, kimin yaptığını biliyor musun? Lütfen söyle, kim yaptı bunu? Dostum mister Black yapmış. Karşı taraftaki mahalledeki evi sen olarak soymuş, hırsızlık yapmış. Yani senin kılığına girmiş. Ne? Bunu da mı yaptın ya? Benim kılığıma girip başka bir evi soymuş. Kamera kayıtlarında da polisler büyük ihtimalle bana benzediği için direkt ben olduğumu sandılar ve beni aldılar. Yani bu yanlıştık. Dostum ama bunu nasıl kanıtlayacaksın? Karşı taraftaki evde kim oturuyor? Dostum bir tane kız oturuyormuş. Tamam ben oraya gideyim en iyisi. Bu işi ancak öyle halledebilirim. Evine girerim ve kamera kayıtlarını alırsam kamera kayıtlarında polislere onun ben olmadığını kanıtlarım. Ve böylece suçsuz olduğum anlaşılır. Dostum inşallah başarırsın. Tamam ben şimdilik gidiyorum ama kıyafetimi değişmem lazım. Bekle. Hava Kıyafetimi hemen değiştirip prison kıyafetimi çıkartayım. Okey tamamız. Yüzümü de e, şöyle bir şey yapayım. Kızın evine gittiğimizde ona e, kamera kayıtlarına bakacağım. Tamam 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 bekle, halledeceğim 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 halledeceğim. Karşı mahallede mi? Dostum karşı mahallede oturuyor. Tamam, karşı mahalleye doğru gitmem lazım hemen. Tamam arkadaşlar geldim. Hırsızlığın yapıldığı söylendi ev burası. Ama buraya bu kıyafetle girersem yani kız beni gördüğünde korkabilir. Yani ben heronpuppy olduğum için ve benim kılığıma mister Black girip buraya soyduğu için bu olmayacak. O yüzden avatarımızı değiştirmemiz lazım. Avatarımı işçi bir avatar yapmam lazım. Yani ee, avatarımı değişik bir şey yapmam lazım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Worker. Evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bir tane şapka takalım worker. Worker şapkası tak. Evet. Tamam. Kameranızı tamir etmeye geldim diyeceğim. Evet evet evet. Hatta şu şapka daha iyi. Bekle şunu çıkartalım. Hmm, süper. <laughs> Kendi şapkamı da çıkartmam lazım ama heronpuppy şapkasını çıkartalım. Oo süper oldu. Tamam. Aa bir dakika, Roblox kolyemi de çıkartmam lazım. Oradan anlaşılabilirim. Ee, mister Black bana iyice çok başarılı bir şekilde dönüşmüş olabilir. Süper oldum. Bu şekilde girebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde girelim. Bas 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 bas. Evet. Aha. Merhabalar efendim. Ee, sizin evinizin kameralarında bir arıza olmuş ve bize teknikten merkezi yerden söylediler. Kameralarınıza bakmamız lazım.
Ya kameralarımızda hiç arıza yok beyefendi. Ama ben anlamadım. Ne arızasıymış bu?
Yani hanımefendi bize dediler ki teknik servis merkezi yerinden. Bu evin dedi, bu mahalledeki bu evin kameraları arızalanmış. Zaten hırsızlık falan yaşanmış sizin evde galiba.
Ay evet, başıma gelenler gelenler. Hırsızlık yapıldı evimde. Ama neyse ki polisler onu yakalamış ve tutuklamış. Heronpuppy midir nedir? Yakalanmış. Zindandaydı en son.
Ya çok doğru yani. O yüzden biz de kameralarınızı bir bakalım dedik yani. Acaba doğru düzgün çalışıyor mu?
He gel o zaman bak bak. Tamam gelebilirsin, üst kata doğru çık.
Tamam efendim. Üst katta o zaman. Hemen bakalım üst kata. Kapınızı kapatın. Bu ev çok hırsız var bu şehirde. Çok hırsız var bu şehirde. Eee ner ha, bilgisayarınız burada. Bilgisayardan ben bakıyorum o zaman.
Ee, bak bak tamam bakabilirsin.
Tamamdır efendim. Bakıyorum şimdi anlayacağız zaten ee, kameralar düzgün çalışıyor mu diye.
Ee, tamam tamam bak bakalım. Ben de gidiyorum içeriye doğru o zaman. Tamam içeride oturayım daha tırnaklarımı oje süreceğim.
Tamam tamam efendim. Arkadaşlar şimdi evin kameralarına girdim. Evin kameralarından bakacağım ve kimin olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha! Ana! İşte burada. Bana benzeyen mister Black. Yalnız mister Black bana tam dönüşememiş gibi. Bakayım başka nereye gitti? Neredesin sen? Arka bahçenin olduğu yere doğru gitti, bekle. Aha! İşte orada. Gördüm. Gördüm. Geçti. Aha. Arkadaşlar mister Black kızın evinin garajına girmiş. Evin içine buradan girmiş. Bütün kamera kayıtlarında hepsini toplayıp polise vermezsem ben de. Tamam. Arkadaşlar gidip polise kayıtları verdiğimizde bu iş hallolmuş olacak. Aa merhabalar.
Hallettin mi? Polise ne kayıtları vereceksiniz beyefendi?
Ablacığım sizi kameraya hallettim. Bir arıza olmuş. Sizin geçen bu hırsızlık olayıyla ilgili heronpuppy adlı kişi alınmıştı. O aslında suçlu değilmiş. Başka bir suçlu vermiş.
Ne?
O zaman ben gideyim de suçumu geri çekeyim o adamdan. Masum. Aa, desene. Kim yapmış peki?
Abla, mister Black adlı biri var. Böyle insanların karakterlerine dönüşüp hırsızlık falan yapıyor. Çocuğun üstüne suç atmış. Çocuk günah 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 yatıyor içeride masum.
Ana, neyse ben polise bunu söyleyeyim. O zaman kamera kayıtlarını gösterirsem mister Black midir nedir, polisler onun peşine düşer.
Evet evet ben hemen gideyim zaten polise göstereyim abla. Görüşürüz abla. Hemen gidip polise bunları göstermem lazım arkadaşlar. Hemen gidip polise bunları göstermem lazım. Çabuk atla şu motora. Hemen polis karakoluna çabuk. Evet. Hadi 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 hadi, hadi polise bunu anlatmam lazım. Polise bunu anlatmam lazım. Merhabalar memur bey. Merhabalar. Size bir hırsızlıkla ilgili yepyeni ipuçları getirdim. Biliyorsunuz ki geçenlerde bir tane heronpuppy adlı adamı tutuklamıştınız.
Evet ama o hapishaneden kaçtı. Onu elimize geçirirsek bu sefer yirmi sene ceza yiyecek.
Bakın beyefendi, size bir kamera kaydı vereceğim. O kamera kaydında Heron Puppy'nin suçsuz olduğunu, onun kıyafeti ve kılığına girmiş mister Black adlı kişinin bu hırsızlığı yaptığını anlayacaksınız.
Hmm, az önce bir telefon aldım. Ev sahibi de bana böyle şeyler söyledi.
Evet, ev sahibi de size söylediyse ona göre hareket edin. Heron Puppy'yi cezasını silin bence.
Ama onu bulmamız lazım. Heronpuppy kaçtı ve o yok.
Bakın heronpuppy benim. Avatarımdan size şöyle göstermek istiyorum. heronpuppy benim. İşte buradayım. Gördünüz mü memur bey?
Aa, heronpuppy, senin peşindeydik. Şimdi yandın.
Bakın ben suçsuzum diyorum size. Lütfen ben suçsuzum diyorum. Size kamera kayıtlarını getirdim, ben suçsuzum.
Ne malum senin soymadığın?
Kamera kayıtlarını inceleyin memur bey. Lütfen kamera kayıtlarını inceleyin.
Tamam, kamera kayıtlarına bakacağız. Ona göre hareket edeceğiz.
Oh be. Arkadaşlar kurtuldum. Baksın bir kamera kayıtlarına, belki anlar arkadaşlar. mister Black bu şehirdeyse, benim kılık ve kıyafetimle dolanıyorsa polisler onu lütfen yakalarsa çok sevinirim arkadaşlar. Polisler onu yakalarsa çok sevinirim. İnşallah hallolur. İnşallah hallolur. İzledi mi acaba? Bir gidip bir daha sorayım. Aha bakıyor. Bakıyor. Memur bey gördünüz mü?
Oo, mister Black. Bu kişi senden farklı görünüyor. Yani doğru söylüyorsun. Bu sen değilsin. Yani bu mister Black mi?
Evet, mister Black bana benzeyen başka bir adam. Benim kıyafetime girmiş. Onu bulursanız şehirde tutuklarsınız. Ben serbest miyim?
Tamamdır, sen serbestsin. Tatiline gidebilirsin heronpuppy.
Oh be! Oh be! Kurtuldum arkadaşlar, kurtuldum be. Woohoo! Dostum, dostum. Wow. Arkadaşlar kurtulduk. Ben hemen havalanına gitmem lazım. Biletim yandı, biletim yandı, biletim yandı. Hemen havalanına gitmemiz lazım. Acil arkadaşlar tatile çıkmam gerekiyor. mister Black sen görürsün. Bir sonrakinde onunla çok pis uğraşacağım var ya. Ben de ona bir şeyler yapacağım arkadaşlar, bekle. üç yüz yap abi, hızlı üç yüz yap. Hadi abi, gaz abi. Benim araba orada mı? Abi arabayı da çekmişler polisler oradan ya. Neyse arkadaşlar benim hemen içeriye girip tatile gitmem gerekiyor. Biletimi alıp Bora Bora adasına gidecektim. Keyif yapacaktım ya. Başıma neler geldi. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi temize çıktım. Yani ben suçsuzum. Arkadaşlar suçsuzum arkadaşlar. Sizlere video üretmeye devam edebileceğim. Sizlere video üretmeye devam edebileceğim. Bora Bora adası. Bora Bora adası. Evet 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 kapıyı açın lütfen, kapıyı açın. Tamam geldim. Hadi buradan bu sefer düzgün bir şekilde geçelim. Lütfen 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 metal dedektör.
Yes, clear. Clear. kırk saniye var uçağın kalkmasına. Yukarı doğru. Evet. Evet. E bir, E bir, E bir nerede? E bir nerede? E bir nerede? E bir nerede? Orada Bora, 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 Bora. otuz beş saniye var. Uçağa binebiliriz. Yes. Gidiyorum. Artık hiçbir şey olmayacak inşallah. Ve Bora Bora mı? Gidiyor muyuz? Ne oluyor? Oo, uçaktayım. Okey. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Woo. Şuraya oturalım. Wow. Televizyonlu. Aha, başka neler varmış uçakta? Hmm, yemek yemeyeceğim bir şeyler falan var mı? Kaptan, ben bir tane sandviç alabilir miyim? Çok yoruldum çocuklar. Hapishaneden yeni çıktım da. Neyse böyle söylemeyeyim şimdi, adamlar korkmasın abi. Son kaç kaç kala ekonomi klasta uçuyorum ben. Aha. Galiba gidiyoruz. Taking off, gidiyoruz. Uçak kalkıyor. Uçak kalkıyor. Otur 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 otur. Oo, business class'a. Aa, buraya giremiyorum. First class'a girmek ne kadarmış ki ya? Ee, first class'a girmek için e, satın alamıyorum arkadaşlar. First class'a satın alamıyorum. Neyse yerimize oturalım. Uçak kalkıyor arkadaşlar. Bakayım. Vay! Harbiden havalanıyor. Taking off. Aha, uçtuk mu? Galiba uçuyoruz. Evet. Tatile gitme zamanı. Bekle bekle. Bora Bora adaları. Allah! Nasıl kalktı uçak? Woohoo! Tatil show. Şöyle bir tane pandaya snap atayım bekle. Live snap'ten panda bir tane snap atayım. Woohoo! Uçak keyfi. Uçak keyfi yaz. Uçak keyfi. Aa, tam gönderirken Bora Bora adalarına gittim be. Yes. Arkadaşlar tatile gittik tatile. <laughs> Yazın ilk tatilini yapıyorum. Oğlum nereye geldik acaba? Vay, çok iyi. <laughs> Eve doğru uçmaya veren de var. Vay vay vay. Yalnız benim valizimi acil almam lazım. Valizimde eşyalarım falan vardı. Nerede? Valizimi bulmam lazım abi. Valizim nerede abi? Benim valizim nerede? Heh. Yes. Vay. Kafe mafe var. Vay vay vay. Havuz mamuz varmış ya. Aa, dans pisti, dans pisti, dans pisti. Hop bir de hop bir de hop bir de hop. Hop bir de hop bir de hop bir de hop. Hop bir de hop bir de hop bir de hop. Peki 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 dans var mı bakayım? Evet. Woohoo. Tatil başladı. Tatil başladı, tatil başladı. Yes yes. Evet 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 evet. Hu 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 hu. İşte bu. Ah, biri bana top attı. Biri bana top attı. Hmm, buradan içecek alabilir miyim? Bakayım. Evet. Woo, tatil başlasın. Arkadaşlar tatilim başladı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, şu kaydıraktan bir tane kaymam lazım. Şu kaydıraktan bir tane kaymam lazım. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Tatilde şuradan kaymam lazım hemen. Hop. Bakayım nasıl kayıyor. Tehlikeli de olabilir ha. Vay. Woohoo. Çok iyi. Oba, su buz gibiymiş. <laughs> Su buz gibiymiş. Bungalovlar orada. Tamam, otelime doğru gideyim şimdi. Arkadaşlar ben odama, odama gidiyorum. Yani evime gidiyorum arkadaşlar. Tatil evime. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen cansınız, dostsunuz, kalbimdesiniz diyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, ben geldim arkadaşlar otelime. Otelime geldim. Tatilime başlıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.